Sağ ol, teşekkürler.
Sayın Valim, arama noktasına kazanın oluştuğu yerden başladık. Ee, geldiğimiz dün geldik, aramalara başladık Sayın Valim. iki kilometrelik bir alanı aradık. Ee, aramaları ayrıntılı sonda metodu, kıyı metodu ve bottan yönlendirme metodu kullanarak aramalarımızı gerçekleştiriyoruz Sayın Valim. Şu an herhangi bir iz ve emareye rastlamadık. Ee, aramalar devam ediyor Sayın Valim.
Yer vardan bahsediyor. Bir göletle alan var diyor. Oraya tekrar bir baksak diyor. Çok çamurluydu su diyor.
Emredersiniz Sayın Valim.
Yani hı, baktın mı?
Sabah helikopterle baktım Sayın Valim. Evet Sayın Valim. Ee, gözle de baktık Sayın Valim.
Şimdi ikinci defa bakış olacağı için oraya yine bakacağız.
Hı. Tekrar bu ikinci.
Şimdi sıfırdan sıfırdan başladık.
Ya bu ikinci el daha su bozuktur ama bugün daha çok e, açıktır.
Hı.
Bir gün yarın bir sefer daha bozuk.
Yağıştan dolayı
Evet.
Kimler çalışıyor? Kaç günlerde uğraşıyorlar ama altı gün oldu.
beş altı günler çalışıyor. Altı gün. Şöyle geçin arkadaşlar.
İşte ama şimdi bunların teknik olarak gölet varsa orada akan su değil bakın. Göletlenmiş yer varsa oraya işleme yapacaklar. Yani onu söyleyeyim.
Şimdi komutanım böyle bir şey var.